Atılabileceği belirtiliyor.
Türkiye'de her yıl %10 büyüyen kozmetik sektörü hedef büyüttü artık. 3 milyar dolar seviyesine ulaşan pazar büyüklüğünün 5 milyar dolara çıkması için çalışılıyor.
Türkiye'de kozmetik sektörü her yıl %10 büyüyor.
Türkiye kozmetik sektöründe yaklaşık 200 ülkeye ürün ihraç ediyor. Türkiye kozmetik pazarının büyüklüğü geçtiğimiz yıl 3 milyar dolar seviyesine ulaştı.
Ortalama kozmetik sektörünün büyüklüğü Türkiye'de 3 milyar dolar seviyesinde. Öncelikli hedefimiz 500 milyar dolar seviyesine ulaştırmak. Dünya sıralamasında yaklaşık 29. sıralarda kozmetik sektörü. Tabii son dönemde özellikle bir takım ataklarla sektör anlamında, üretim anlamında çok önemli yatırımlar yaptı.
Türkiye'nin küresel anlamda yeni markalar çıkarması için teknolojinin kozmetik sektöründe kullanılması önemli rol oynuyor.
Biz de bu anlamda bilimi sadece laboratuvarda yapmak değil, sahaya da taşımak ve yenilikçi teknolojilerle farklı olanaklar birleştirerek kozmetik sektöründe önemli bir çağ başlatmak istiyoruz.
Kozmetik Üreticileri ve Araştırmacıları Derneği 29 Mayıs'ta İstanbul'da Kozmetikte Ne Üretmeliyiz zirvesini gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Bu yıl üçüncüsü yapılacak zirvede sektördeki gelişmeler ve müşteri beklentileri gibi birçok başlık ele alınacak.
Bütün sektör temsilcilerinin bir araya geldiği, karşılıklı fikir alışverişinde bulunduğu, bir network oluşturduğu, bir taraftan formülasyonları konuştuğumuz, bir taraftan yeni tasarım ve ambalajları konuştuğumuz aslında birçok yönüyle markalaşma ve pazarlama odaklı bir organizasyon bu organizasyon.